Sevgili izleyenler merhaba, ben Serkan Kıraç. Endüstrinin haftalık manşetlerinin yer aldığı Dijiport Bülten'le yeniden karşınızdayız. İşte haftanın sizler için derlediğimiz en önemli gündem başlıkları. Türkiye'ye değer katan marka ve isimler ödüllendirildi. Türkiye ekonomisine katma değer sağlayan, başarı hikayeleriyle Türkiye'nin ekonomik ve sosyal gelişimine katkıda bulunan markalar ve isimlerin ödüllendirildiği dördüncü Değer Zirvesi ve Türkiye'ye değer katan markalar ödül töreni gerçekleştirildi. Törende konuşan Ticaret Bakan Yardımcısı Rıza Tuna Turagay, Aselsan'ın seksen bir ülkeye ihracat yaptığını ve geçen yıl ihracat tutarının dört yüz milyon doları aştığını belirterek son beş yılda altı yüz yetmiş beş ürün yerleştirilmiş durumda. Bunlar az başarılar değil, dedi. Başarılı bulunan on markaya ödülleri Başkan Yardımcısı Turagay, Tim Başkanı Mustafa Gültepe ve Değer Zirvesi Komite Başkanı Pınar Eres tarafından verildi. Avrupa Birliği Rusya'ya ekonomik yaptırımlarını altı ay daha uzattı. Avrupa Birliği Konseyi'nden yapılan açıklamada Rusya ekonomisinin belirli sektörlerini hedef alan yaptırımların otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçe kadar uzatılmasının kararlaştırıldığı bildirildi. Açıklamada Rusya'ya yönelik ekonomik yaptırımların ilk olarak iki bin on dört yılında Ukrayna'yı iktidarsızlaştırılması gerekçesiyle alındığı anımsatılarak geçen yıl Şubat ayında başlayan Rusya-Ukrayna savaşı'yla yaptırımların önemli ölçüde genişletildiği kaydedildi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği iki bin yirmi iki yılı sanayi kapasite raporu istatistiklerini yayımladı. Buna göre iki bin yirmi bir yılında seksen beş bin yedi yüz doksan olan kapasite rapor sayısı iki bin yirmi iki yılında yüzde on bir virgül altmış yedi artışla doksan beş bin sekiz yüz dörde çıktı. Geçerli raporlara göre istihdamın en fazla olduğu beş il İstanbul, Bursa, İzmir, Kocaeli ve Ankara oldu. Doğalgazda sanayi aboneleri ve elektrik üretim amaçlı tarifede indirime gidildi. BOTAŞ, Şubat itibariyle elektrik üretim amaçlı gazın satış fiyatında yüzde on altı virgül altmış yedi, sanayi kuruluşlarında ise yüzde on üç nokta otuz ila on yedi virgül yirmi iki arasında indirime gidildiğini açıkladı. Doğalgazda Şubat'ta geçerli olacak mesken abonelerinin tarifesi sabit kalırken sanayi aboneleri ve elektrik üretim amaçlı tarifede indirim yapıldı. Sanayi abonelerinin tarifesi kademe bir için bin metreküp doğalgazda yedi bin yüz yirmi dört lira, kademe iki için ise on üç bin yedi yüz yirmi yedi lira olarak belirlendi. Elektrik üretim amaçlı tarifede ise bin metreküp doğalgazın fiyatı on beş bin lira olarak açıklandı.
Tekstil sektörünün üretim yönetim sistemi teknolojisi tercihlerini konu edindiğimiz Dijital Fabrika Çözümleri dergimizin Şubat sayısında Sun Tekstil'in sektöre örnek olacak dijital dönüşüm yatırım projeleri ve uygulamaları için Sun Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Elvan Ünlütürk ile bir söyleşi gerçekleştirme imkanı bulduk. Gerçekleştirdiğimiz röportajda on beş yıllık süreçte dijitalleşme kapsamında gerçekleştirilen projelerin detaylarını ve uygulamalarla elde edilen avantajları konuştuk. Röportajımızı dergimizin Şubat sayısında okuyabilirsiniz. Haftalık manşetleriyle sizler için hazırladığımız Dijiport Bülten'in sonuna geldik. Bültenimizde yer verdiğimiz haber başlıklarının detaylarına w w w nokta dijiport medya nokta com haber portalımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki hafta yeni gündemlerle buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.